Manavgat'ın Düzağaç Mahallesi'ne sıçrayan yangın, muhtarı ağlattı. Dayanamaz hale geldik, gece gündüz. Olmaz ki şöyle bir tanıyın, canımız gitti, yanıyoruz. Sadece söndürme çalışmalarını izliyoruz, elimizden bir şey gelmiyor diyerek ağlayan muhtar, çaresizce söndürme çalışmalarını takip etti. Manavgat'a bağlı Kızıldağ ve Çardak mahallerindeki yangın, Düzağaç Mahallesi muhtarı Ali Güven'in doğup büyüdüğü mahallesine sıçradı. Yangının mahallesine kadar gelmesiyle gözyaşlarına boğulan muhtar Ali Güven, ellerinden bir şey gelmediğini, sadece çalışmaları izlediklerini söyledi.
Olmaz ki ya, şöyle bir tane.
Köye salın dedi. Köyü salın dedi.
Abi şöyle bir bak ya. Sesimiz gitti, sesimiz. Vallahi canımız gidiyor, yanıyoruz abi.
Canımız tanık yok abi.
Oh, bu yapacağımız bir şey yok ya, dayanamıyoruz. Ora demiyorum, ilerisi ilerisi, şu ateşten ileride kesik. Gidelim mi?
Vallahi motorcular gitmesi lazım. El gücüyle olmaz. Ağaç motor, ağaç motor ha.
Ya motoru buluruz ya. Motor var orada.
Ağaç motoruyla hücum edip kıymamız lazım.
Tabii tabii.
Güven, biz bu ağaçların dibinde meydana geldik. Anamız, bizi buralarda doğurdu. Zor durumdayız, dayanamıyoruz, bizi bıraksınlar söndüreceğimize söz veriyoruz, köylüyü serbest bıraksınlar, pilimiz bitti. Helikopterler geliyor bir su atıyor ama biz seyrediyoruz sadece, bir şey yapamıyoruz. Dayanamaz hale geldik, gece gündüz. Olmaz ki şöyle bir tanıyın, canımız gitti, yanıyoruz. Dayanamıyoruz, yapacak bir şey yok. Gece gündüz buradayız. Vatandaş çevre mahallelerde eli tırmıklı bekliyor. Bizi serbest bıraksınlar, söndüremezsek ateşin içine atacağım kendimi diye konuştu. Muhtar ve mahalle sakinleri yaşananları çaresizlik içinde izledi.
Burada.
Abi ne yaşanmadı? Şöyle bir tane ya, biz bu yaşayamaz abi ya.
Görüyorsun işte burada yaşananı. Değil mi abi?
Biz bu ağaçların dibinde meydana geldik. Anamız bizi buralarda doğurdu. Ondan sonra neden bize daha hızlı bir şekilde müdahale olmuyor buralarda? Biz vatandaşı salsınlar ya, biz söndüreceğimize söz veriyoruz ya. Abi zor durumdayız bak. Ha bu serbest etsin.
Ağaca dokanman dedi.
Ha bir de köylüyü serbest bıraksınlar.
Ağaca dokanmayan şey olur mu?
Serbest bırakırlarsa bu yangın sönür.
Ya bu memleketi bilen insanları serbest bıraksınlar kardeş.
Evet, şeyden, denizden helikopter gelecek. Bir ton su atacak. 10 metre yer temizleyecek. Vatandaş da karşısında böyle seyredecek. Dayanamıyoruz abi. Vallahi pilimiz bitti. Dayanamaz hale geldik gece gündüz. Buralarda.